Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup ve yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Burak Özçivit'in harika yeni görüntülerini sizler için videomuzu düzenledim. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın Thank you.